Elon Musk gibi kitap okumayı ve odaklanmayı öğren. Elon genç bir çocuk olarak karakterinin en çarpıcı kısmı çok kitap okumasıydı. Çok genç yaşlardan beri elinde her zaman bir kitap varmış gibi görünüyordu. Küçük kardeşi Kimbal Musk'a göre çocukluğunda günde 10 saat kitap okumak onun için olağan dışı değildi. Hafta sonları bazen günde 2 kitabı tamamen okurdu. Bazen ailesiyle alışverişe çıktığında kayboluyordu. Onu aradıklarında neredeyse her zaman onu en yakın kitapçıda buldular. Yerde oturdular ve bir kitap okudular. Aile üyelerine göre kitap okurken adeta transa geçiyordu. Sadece okumak için değil, aslında yaptığı her şeye karşı lazer benzeri bir odaklanması vardı. Hayatının en önemli noktalarında haftada 100 saat verimli çalışmasını mümkün kılan da buydu. Bu birçok farklı zorluklarla karşılaşırken tamamen farklı endüstrilere hizmet veren iki farklı şirketi verimli bir şekilde yönetmesini mümkün kıldı. Yaptığı göreve odaklanabilir ve yorulmadan eşit miktarda odaklanarak bir sonraki göreve hızla geçebilirdi. Adeta bir makine gibi çalışıyor ve muhtemelen bir makine gibi de okuyor. Okulu öğleden sonra saat 2'de sona erdiğinde kitapçıya gidiyordu ve anne babası işten eve dönene kadar saat 6'ya kadar orada kalıyordu. Kurgu kitaplarını, sonra çizgi romanları ve kurgusal olmayan konuları araştırıyordu. Bir noktada okul kütüphanesinde ve mahalle kütüphanesinde okumak için kitap kalmadı. Bu belki 3. veya 4. sınıftı. Ansiklopedik Britannica'yı okumaya başladı. Bu ona çok yardımcı oldu. Elon burada şunu demektedir. Ne bilmediğini bilmiyorsun. Bütün bu şeylerin orada olduğunun farkındasın demektedir. Elbette her gün okumaya yatırım yaptığı zaman uzun saatler bu büyük başarıya katkıda bulundu. İyi okuma hızı ile ortalama bir okuyucudan dakika başına daha iyi bir kelime oranıyla okuyordu. Sonuç olarak ortalama bir okuyucunun dakika başına düşen kelime sayısından daha iyi bir okuma hızına sahip olduğunu varsayabiliriz. Çocukluğu da bu gerçeği doğrulamaktadır.
Çocukken iki ansiklopedi setini bitirdi. Ansiklopediler onu gerçek bir bilgi fabrikasına dönüştürdü. Klasik her şeyi bilen biri olarak ortaya çıktı. Yemek masasında küçük kız kardeşi ona dünyadan aya olan mesafe hakkında yüksek sesle bir soru sorardı. Elon kesin ölçümü söylerdi. Annesi bir şey olduğu zaman sadece dahi çocuğa sor derdi. Sonuç olarak okuma sevgisi, adeta lazer benzer odaklanması, iyi okuma hızı, çok fazla çalışması ve ders çalışsa da büyük bir bölümünü koruyabilmesi ve gerektiğinde edindiği bilgileri uygulayabilmesi Elon Musk'ın örnek alacak özelliklerindendir. Siz de Elon Musk gibi başarılı bir girişimci olmayı arzu ediyorsanız kolaya kaçmamalı ve okumayı sevmelisiniz.